Herkese merhaba, ben Göktuğ Gedik. Bu bölümde Bildirim Merkezi'nde hayatımızı kolaylaştıran beş widget'ten bahsedeceğiz. Bilmeyenler için söylemekte fayda var. iOS sekiz ile birlikte karşımıza çıkan bu widget'ların, yani Apple'ın deyimiyle mini uygulamaların hangilerini kullanacağımıza bildirim merkezi içerisinden karar verebiliyoruz. Şimdi gelelim hayatımızı kolaylaştıran beş widget'a. Yahoo'nun hava durumu uygulaması doğru tahminleri zaten oldukça şık bir şekilde karşımıza getiriyordu. iOS sekiz ile birlikte uygulamaya eklenen widget özelliği ise hava durumuna çok daha hızlı ve pratik bir şekilde göz atmamızı sağlıyor. Aslında iPhone'daki takvim uygulaması oldukça başarılı olsa da bence Sunrise veya Fantastical gibi takvim uygulamaları çok daha başarılı. Sunrise'ın widget'ı sayesinde bildirim merkezinde takvimimizi çok daha rahat bir şekilde görebiliyor, kolayca yeni bir etkinlik ekleyebiliyoruz. Philips'in akıllı L E D ampullerini kullanmayı sağlayan Hue uygulamasını kullanmak büyük keyif. Ancak bu uygulamanın bildirim merkezi widget'ı büyük bir pratikliği de beraberinde getiriyor. Daha önce mutlaka uygulamayı açmamız ve ampullerin hangi renkte yanacağını seçmemiz gerekiyordu. Philips bunu kolaylaştırmak için bildirim merkezine eklediği widget'la beş kısa yol yaratmamızı sağlıyor ve böylece daha önceden belirlediğimiz beş renk seçimini uygulamaya bile girmeden kolayca yapmamızı sağlıyor. Yapılacak işlerin listesini tutmaya yardımcı olan Wunderlist uygulamasının widget'ı ise tam da olması gerektiği gibi olmuş. Bildirim merkezinde bugün yapmamız gereken işleri görebiliyor, hatta yaptıklarımızı tamamlandı olarak işaretleyebiliyoruz. En çok kullanılan not alma uygulamalarından biri olan Evernote'un faydalı bir widget'ının olmaması düşünülemezdi zaten. Evernote widget'ı sayesinde kolayca yeni bir not, hatırlatıcı veya liste oluşturabiliyor, fotoğraf ekleyebiliyor ve hatta son baktığımız notlara da kolayca ulaşabiliyoruz. İşte bildirim merkezinde hayatımızı kolaylaştıran beş widget bunlardı. Sizin en beğendiğiniz veya en sık kullandığınız hangisi? Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyoruz.